Biraz. Tam bırak onu, bırak. <laughs> İnek. İnek dur. Dur seni döver manyak, dur. Çok kedi, kötü bir kediysen. <laughs> Dün dövüşüyordular, bugün beraber yemek yiyorlar. İnek ile psikopat. <laughs> Ne kadar güzelsiniz. Maya. <laughs> Böyle beraber yemek yediğinizi gördüğüm zaman ne kadar seviniyorum biliyor musunuz? <laughs> Yani boş yere ne diye dövüşüyorsunuz ki? İnek. Kusuruna bakma, tamam mı onun? Adı üstünde zaten psikopat kedi, ne yapacağım? Bu Maya'ya çok benzediği için arkadaşlar. Bu Maya değil, Maya bu. Bu da üç kızı. Bu da onun torunu. Bu da onun büyük oğlu. Zaten tek büyük oğlu bu kaldı arkadaşlar. Hiko öldü. Gel buraya gel. <laughs> Bak, bir canlıya baktığın zaman çekirdeği, çekirdeğin içindeki atomu, atomun içindeki nötronu, nötronun içindeki enerji parçacıklarını görürsün, öyle değil mi? Yani her şeyin bir enerjiden var olduğunu ve insanın da bir biyoenerjiden oluştuğunu görürsün. İşte bunu olumlu veya olumsuz bir şekilde de kullanabilirsin. Mesela sevgi oldu mu etrafına nice mutlulukları serersin, öyle değil mi? Ama sevgi olmadı mı da yüreğini kör kuyulara daldırıp virane edersin. Gerçi ne yaparsan da yine kendine edersin. Yani kazdığın kuyuya bir gün kendin düşersin. <laughs> Bakın arkadaşlar ne kadar güzeller. <laughs> Benim bir tane askerde samimi bir arkadaşım vardı arkadaşlar. Bir ara yanıma gelerek dedi ki ya Muhammed, e, hani sen bana Samanyolu'ndan, evrenden, yıldızlardan, hayvanlardan, karıncalardan e, bahsediyorsun ya. Ben de dedim e, dedi ya sen bahsettiğin zaman e, çok güzel bahsediyorsun. Hatta mantığıma da uyuyor. Ama sen anlattığın zaman ben diyorum ola bu Muhammed delidir. <laughs> E, ne yapsın garibim? Karanlıkta olan bir kişinin gözlerine ani ışık vurursan o ışıktan dolayı e, rahatsız olur. E biz de ne yapalım? Işığı yavaş yavaş vuracağımıza demek ki fazla vurmuşuz. <laughs> Lan psikopat, artık ineği dövmüyorsun. E baktın ki sen ona bir yumruk vuruyorsun, o sana iki tane vuruyor. Artık ondan vazgeçtin, öyle değil mi? Korkunun gözünü seveyim. <laughs> Gel buraya gel. Bu da Maya'nın küçük kızı arkadaşlar. Ee, çok sevecen bir kedi. Ee, bak bak. Sürekli elini yalamaya çalışıyor, ayağını yalamaya çalışıyor. Diğer kediler öyle değil, sadece bunun huyu böyle. Lan! <laughs> Sen daha dün minnacık bir kediydin. Ne çabuk sen büyüdün. <laughs> Zaman ne kadar da çabuk geçiyor değil mi arkadaşlar? Bir gözünü açıp kapatman gibi. Hadi ben kapatacağım, hadi hadi. Hadi kendine iyi bakın. İnek, bu psikopat kedi niye sana karışıyor? Ondan korkma, tamam. Daha da güle güle kalın.